Aramızda. Hepiniz hoş geldiniz. Önceki dönem milletvekilimiz Sayın Hamit Geylani de aramızda. Kendisini selamlıyoruz. Hoş geldiniz demek istiyorum. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Sayın Eş Genel Başkanımız Mithat Sancar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sevgili arkadaşlarım, basının değerli emekçileri ve ekranları başında bizleri izleyen muhterem halkımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı ve Tıp Haftası. Hekimler ve sağlık emekçileri bugünü ve bu haftayı bayram havasında değil, acı ve hüzünle karşılıyor. Hekimler ve sağlık emekçileri pandemide olduğu gibi depremde de tüm imkanları ve güçleriyle halkın yanında yer aldılar ve canla başla çalıştılar. Yaşamı ayakta tutmak için büyük mücadele yürüttüler. Kendilerini insanlığın hizmetine adayan tüm hekimlerin bu onurlu duruşunu ve mücadelesini saygıyla selamlıyorum. Bayram havasında 14 Mart haftalarına hep birlikte ulaşacağız. Umudumuz tamdır bu konuda değerli arkadaşlarım. Evet, her yıl büyük coşku ve kararlılıkla kutlanan 8 Mart bu yıl kadın yoldaşlarımızın mücadelesiyle her yerde yükselen büyük bir dayanışmaya sahne oldu. Kadın yoldaşlarımız yaraların iyileşmesi kolay olmayacak ama yasımız kadar dayanışmamız da büyük diyerek hep birlikte yürüyeceğiz şiarını haykırdılar. Evet, kadınların olduğu her yerde dayanışma var. Kadınların bulunduğu her yerde mücadele var, umut var, cesaret var. Biliyoruz ki deprem bölgesinde yaşanan bu ağır felakete karşı dayanışma ağlarını en fazla örgütleyenler de kadınlar oldu. Başından bu yana yaraları sarmak için, acıları paylaşmak için, hayata tutunmak için canla başla çalışmaya devam ediyorlar.
Bu enkaz düzenini hep birlikte değiştirme sözü verdi kadınlar. Evet, biz de inanıyoruz ki sizlerin öncülüğünde, sizlerin mücadele kararlılığıyla bu düzeni değiştireceğiz. Selam olsun tüm kadın yoldaşlara ve onların bu şanlı mücadelesine. Sevgili arkadaşlarım, 8 Mart'taki büyük dayanışma bayrağı şimdi yerini Nevroz'a bırakıyor. Binlerce yıldır dirilişin, yeniden doğuşun ve birliğin sembolü olarak kutlanan Nevroz'u bu yıl ağır bir yıkımın ve derin acıların gölgesinde karşılıyoruz. Nevroz yeni bir geleceğin, eşit yaşamın, barışın, adaletin, demokrasinin inşası için hem tarihselliğiyle hem de güncelliğiyle çok önemli bir yere oturmaktadır. Milyonların Nevroz buluşması, meydanların ortaya koyacağı Halklar İttifakı ortak bir gelecek için aynı zamanda bir mücadele sözleşmesidir. Nevroz, zalimlik, kötülük, adaletsizlik, yıkım üreten bu çürümüş düzeni değiştirme kararlılığının günü olacaktır. Nevroz, savaş politikalarıyla, tecritle, red ve inkarla bu kadim coğrafyanın halklarına acı ve gözyaşından başka bir şey yaşatmayan bu talan düzenini değiştirme, barışı, huzuru, adaleti, demokrasiyi inşa etme mücadelesinin meydanlardaki kararlılığı olacaktır. Bu vesileyle tüm halklarımızı, tüm renkleri, inançları, kadınları, gençleri, emekçileri Nevroz meydanlarında buluşmaya, dayanışmaya ve ortak mücadeleyi büyütmeye çağırıyorum. Nevroz'da gerçekleşecek büyük buluşma 1 Mayıs'a akacak. 14 Mayıs'ta da en güçlü değişim ruhuna ve umuduna dönüşecektir. Her der Nevroz, her dem azadi.
Sevgili arkadaşlarım, depremin üzerinden 37 gün geçti. Geçmeyecek bir keder ve öfkeyle hem dayanışmayı hem de hesap sorma iradesini büyütmeye devam ediyoruz. Ortada resmi rakamlara göre 50 bine yakın, gerçekte ise bunun çok daha fazlası ölüm var. Can kaybı var. Milyonlarca insan göç etmek zorunda kaldı. Yüz binlerce insan deprem bölgesinde zor şartlar altında insani yaşam koşullarından uzak bir hayat mücadelesi vermektedir. En tepeden en aşağıya kadar tek bir yönetici sorumluluk üstlenerek istifa etmedi. Tek bir istifanın dahi olmaması aynı yanlışları, aynı eksikleri, aynı beceriksizlikleri, aynı kötülükleri devam ettirme ısrarıdır. Milyarlarca lira bağış toplandı ama bu paralar yaraların sarılması için kullanılmıyor. Kullanılsaydı insanlar içme suyu, çadır, battaniye, kuru gıda, hijyen malzemesi diye seslerini duyurmaya çalışırlar mıydı? Deprem bölgesinde çadır ihtiyacı tam olarak karşılanmış değil. Konteyner evler çok acil ihtiyaç olarak durmakta. Gıdadan ilaca, su ihtiyacından hijyene ve ısınmaya varıncaya kadar karşılanması gereken temel ihtiyaçlar aciliyetini korumaya devam ediyor. İhtiyaçlar bu denli artarken toplanan paralar nerede? Bunun hesabını bu iktidar verecektir. Bu iktidardan bunun hesabını sormak zorundayız. Bu bizim kaybettiğimiz canlara, acısı derin milyonlarca insanımıza ve tüm topluma karşı sorumluluğumuzdur. Evet, başka kentlere göç eden depremzedeler büyük bir kira kriziyle karşı karşıya bırakıldı. İktidarın lütuf gibi sunduğu kira yardımı ile ancak tek seferlik bir market alışı bile yapılamıyor. Şova dönüştürülen yardım kampanyasında toplanan 116 milyar lira nerede?
Depremzedelerin kira giderlerini tamamını karşılayacak kaynak hem bütçede var hem de toplanan yardımlar bunun için kullanılabilir. Savaş harcamaları durdurursanız o kaynak depremzedelerin yaralarını fazlasıyla sarmaya yeter de artar bile. Türkiye'nin silah ihracatının, ticaretinin arttığına dair uluslararası raporlar yayınlandı. Evet, Türkiye silah ticaretinde ve ihracatında önemli ülkeler arasında yer alıyor. Silah var ama çadır yok. Mermi var, konteyner yok. Bomba var, gıda yok. İşte bu politika kaynakları yok ediyor, yaşamı yok ediyor değerli arkadaşlarım. Buradan açıkça söylüyorum. Tüm depremzede yurttaşlarımız da bilsin. Kaynak var. Var. Bu ülkenin kaynakları bütün yaraları sarmaya ve yeni bir inşaya yeter. Ama bu kaynaklar halk için, insan için, kentlerin sağlam kurulması için, sağlıklı barınma ihtiyaçları için kullanılmıyor. Evsiz barksız kalan, vicdansızca artırılan kiralar karşısında çaresiz bırakılan depremzedelerin yaşadığı bu sorunların sorumlusu elbette bu iktidarın kendisidir. Bu uyanık iktidar gider ayak Afet Yeniden İmar Fonu adı altında bir fonla giderleri yine emekçi yoksul halkın sırtına yükleme arayışındadır. Soruyoruz. 21 yıldır topladığınız 38 milyar doları bulan deprem vergisini nereye harcadınız? Önce bunun hesabını verin. Hesap vermekten kaçamayacaksınız. Bütün bu talanın üstünü örtemeyeceksiniz. Buna izin vermeyeceğiz. Kendi sebep oldukları felaketlerin faturasını ekonomik krizle boğuşan emekçilere, yoksul halka çıkarmak yerine beşli çeteden, yandaş müteahhitlerden, vergi cennetlerine kaçırdığınız milyar dolarlardan karşılayın.
Faiz lobilerine ve %500 kar eden bankalara bu maliyetleri yükleyin. Karlar bir avuç sermayedara, fatura bütün yoksullara çıkarılıyor. İşte bu düzenin temeli tam da budur. Bizim değiştireceğiz dediğimiz anlayış da, politikalar da tam burada düğümleniyor. Sömürü ve talan, rant ve savaş düzeni bu yıkımların sebebidir. Bu düzeni değiştireceğiz. Bu düzenin sorumlularından mutlaka hesap soracağız yoldaşlarım, arkadaşlarım. Buradan bütün yurttaşlara bir çağrı var yapmıştık. Bu çağrıyı tekrar edeceğim. Evet, devletin hangi düzenle yönetildiği ortada. Elbette hakkımız olanı bu devletten, bu iktidardan isteyeceğiz. Bu iktidarın ülke kaynaklarını halk için kullanmasına yönelik mücadelemizi ısrarla sürdüreceğiz. Ama yurttaş dayanışmasını, insan dayanışmasını da örmeye devam edeceğiz. Çağrımız şuydu, yineliyorum. Depremzedelere evlerimizi açalım. Konutları yatırım aracına dönüştüren, rant alanına çeviren açgözlülere karşı depremzedelerle dayanışma içinde olmaya devam edelim. Astronomik kira artışı yapan ev sahiplerini de yeniden bu çağrıya uymaya davet ediyoruz. Bu zor dönemde dara düşen çaresiz insanlarla dayanışmak ve paylaşmak insani ve vicdani bir sorumluluktur. Depremzedelerle dayanışmayı sürekli kılmak, hayatı, işi, aşı, gönlü paylaşmak için partimizin başlattığı memleketin en doğrudan ve şeffaf kampanyası olan Aileleri Buluşturuyoruz kampanyasına katılalım. Birlikte barınalım, birlikte doyalım, birlikte güzel bir dünyanın düşünü büyütelim değerli insanlarımız, yurttaşlarımız. Hep birlikte yapalım bunu.
Sevgili arkadaşlar, deprem sonrası bir kez daha görüldü ki bu iktidarın önceliği yaşam ve insan değildir. Doğa ve ekoloji değildir. Kentlerin yaşam güvenliği değildir. Gece gündüz düşündükleri tek şey ihalelerdir, ranttır, talandır. Evet, ranttan ve talandan kaynaklanan bu büyük felaketi şimdi rant ve talan fırsatına çevirmeye çalışıyorlar. Rantı zaten yıkımın sebebi olan bu iktidar, rant düzenini burada felaketten istifade ederek büyütmeye çalışıyor. Buna kararlılıkla karşı çıkmak zorundayız. Kamuoyunda da her gün yansıyor. Deprem konutları ihalesi şu ana kadar 50'yi aşmış durumda. Yandaşlar ihale kapmak için AKP'nin kapısında sıraya durmuşlar. Buradan duyuruyoruz. Evleri yıkılan yurttaşların içinde olmadığı, onları borçlandıran, yandaşı zenginleştirme amacı taşıyan, bilimsel ve ekolojik temellere dayanmayan projeler halkın derdine asla çare olamaz. Tam tersine yeni yıkımlara, daha büyük acılara davetiye çıkarır. Bunlar halkın sırtından rant devşirmeye yönelik sömürü projeleridir. Deprem bölgelerinde yaşam döngüsünün sağlıklı bir şekilde kurulabilmesi için öncelikle temel ihtiyaçlar karşılanmalı. Maddi kayıplar da mutlaka giderilmeli. Yeri asla doldurulamayacak olan insani kayıplar için dayanışma ve bir arada olma halini sürdürmeliyiz. Değerli arkadaşlarım, bu mücadeleyi hep birlikte yürütmek ve büyütmek mecburiyetindeyiz. Hiç kimse doğal afetleri felakete dönüştüren bu çürük düzene ve onun yarattığı yozlaşmış yapılara mahkum ve mecbur değildir. Hiçbir insanımız en zor günlerde çadır satarak asrın yüzsüzlüğünü yapan Kızılay'a da liyakatsız, bütçesiz, personelsiz AFAD yönetimine ve zihniyetine de, yardımları engelleyen iktidar kurumlarına da, En nihayetinde felaketin asıl sorumlusu olan AKP-MHP iktidarının politikalarına ve sarayda oturan AKP Genel Başkanı'na mahkum değildir. Yeni bir dönemin, büyük uyanışın ve başlayan değişim iradesinin yaşandığı bir süreçteyiz. Tek bir insanımızı dahi bu beton, rant, talan ve savaş iktidarına kurban etmeyeceğiz. Çürük yapıları değiştirmek, kentleri güvenli hale getirmek için önce bu iktidardan ve yaslandıkları yolsuzluk, savaş ve talan düzeninden kurtulacağız. Evet, çok kalmadı. Şurada 2 aylık bir zaman var. 85 milyonun geleceğini kendi rant hırsı ve isteklerine bağlayan bu iktidar düzeninden ülkeyi hep birlikte kurtaracağız. Kentlerimizi yine orada yaşayanlarla beraber insanca barınma koşulları içinde yeniden inşa edeceğiz. Dayanışmada başardığımız gibi özgür, eşit, çoğulcu bir demokrasiyle beraber yeni yaşam alanlarımızı da inşa edeceğiz. Buna kararlıyız değerli arkadaşlarım. Buna gücümüz yeter, buna birikimimiz yeter. Bu konuda irademiz güçlü, kararlılığı sağlamdır. Birlikte yürüyeceğiz ve bu düzeni bu iktidarla birlikte mutlaka değiştireceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Evet, seçimlere 2 ay kaldı. Seçim sürecine yönelik hazırlıklarımız bütün hızıyla devam ediyor. Ne demiştik geçen gün? Seçim tarihi ilan edildiği gün biz hazırız. HDP'nin durduğu nokta, savunduğu ilkeler ve yeni gelecek iddiası bugün Türkiye toplumunun da siyasetin de temel gerçeği olmaya devam ediyor. HDP kurulduğu günden bu yana Demokrasi İttifakı ve Üçüncü Yol siyaseti üzerinden var oldu. Demokrasi İttifakı çağrımız hem partimizin çok bileşenli yapısı dolayısıyla Emek ve Özgürlük İttifakı'na da evrilmiş, hem de bu çabamız toplumsal ve siyasal olarak büyük karşılık görmüştür.
Esasen attığımız her adımda ülkenin demokratik geleceğine bir tuğla koyarak ilerledik. Üçüncü yol çizgimiz her zaman bizi geleceğe daha iyi bir şekilde taşıdı, taşımaya da devam edecektir. 14 Mayıs seçimlerine en geniş demokrasi ittifakıyla girmek için her türlü çabayı harcamaya devam ediyoruz. Emek ve Özgürlük İttifakı, Kürt İttifakı ve diğer bütün toplumsal demokrasi güçleriyle kuracağımız birliktelik bizim değişim gücümüzün temel kaynağıdır. Kendi öz gücümüze ve halkımızın sonsuz güvenine sonuna kadar inanıyoruz. Bu güçle seçimleri de yeni bir başlangıcın milatı haline getirmeye kararlıyız değerli arkadaşlar. Bu zamana kadar kurduğumuz tüm ittifakları sokaklarda, mücadele alanlarında, fabrikalarda, toprağını savunan köylülerin yanında, 8 Mart'larda, Nevrozlar'da, 1 Mayıs'larda inşa ettik. İşte bizi farklı kılan da budur. Tarihin derinliklerinden gelen mücadele birikimimiz sayesinde bedel ödeyerek halkımızın demokratik ve özgür bir ülkede yaşama isteğini kendimize rehber edindik. Bize saldıranlar, bizi yok saymaya yeltenenler bilsin ki bu toprakların en köklü mücadele geleneğine sahip olan biziz ve bu ülkeyi değiştirecek olan güç de bizim bu birikimden aldığımız büyük destek ve umuttur. Halkımızın her şart altında bize verdiği destek halkımıza karşı borcumuzdur. Halkımıza karşı sorumluluğumuz her destekle birlikte artmaktadır. Bu ülkenin bütün halklarını eşit, özgür, demokratik bir düzende yaşatmak da bizim boynumuzun borcu, tarihsel görevimiz ve sorumluluğumuzdur. Önümüzdeki seçimlerin önemini anlatmaya gerek yok değerli kardeşlerim.
Freni patlamış bir kamyon gibi yokuş aşağı giden bu iktidarın kendisiyle birlikte ülkeyi de uçuruma sürüklemesine izin vermeyeceğiz. Bu çöküşü durdurmak için bu düzeni de değiştirmemiz gerekiyor. En güçlü demokrasi birlikteliğini, en güçlü mücadele ortaklığını yaratma çalışmalarında çok yol aldık, daha da yol almamız gerekiyor. Biz sorumluluklarımızın farkındayız ve değişimi, dönüşümü, yeni başlangıcı da ancak kendi öz gücümüzle başarabileceğimizin farkındayız. Politikalarımızı da buna göre inşa ediyoruz, stratejilerimizi de buna göre kuruyoruz. Ülkenin önünü açmak, Nevroz meşalesiyle yolumuzu aydınlatmak bizim görevimiz, inşa ise bizim işimizdir. O nedenle bu seçimlerden en güçlü, en çoğulcu temsiliyetle çıkmak zorundayız. Eğer yeni bir ülke, yeni bir yaşam kurmak istiyorsak, parlamentoya ve demokratik siyasete en büyük desteği yaratma mecburiyetindeyiz. Bunu da yapmak için yeterince kaynağımız, yeterince umudumuz, yeterince gücümüz var değerli arkadaşlarım. Demokratik, özgürlükçü, katılımcı, denetlenebilir, hesap veren, yerel yönetimleri güçlendirilmiş bir sistemi inşa etmemiz, ikinci yüzyılında Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturabilmemiz için şarttır. İşte biz bu hedefle yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Sorunlarımızın çözümünü kişilere veya liderlere dayanan bir yönetim anlayışıyla değil, güven veren, hakları anayasal güvence altına alan, eşit yurttaşlık ilkesine dayanan güçlü bir demokratik sistemin yaratılmasıyla mümkün. Biz bunun farkındayız. Bu nedenle önümüzdeki seçimler baştan sona yeni bir düzenin ve sistemin kurulması için büyük bir imkan sunuyor bizlere. Yeninin kurulması konusunda demokratik ilkeler etrafında diyalog ve işbirliği, görüşme her defasında ilan ettiğimiz yöntemdir. Aynı tutumumuz devam ediyor.
Bu ülkenin temel ihtiyacı ortak bir geleceğin demokratik temeller üstüne barış içinde kurulmasıdır. Bu ilkeler etrafında birlikte hareket etmek, yeni bir gelecek hedefindeki herkesin halka ve tarihe karşı ortak sorumluluğudur. Bizler sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Herkesin de, her kesimin de aynı sorumlulukla davranmasını bekliyoruz. Yeni bir başlangıcın, özgür ve demokratik bir geleceğin, büyük barışın yolu HDP ile açılır, açılacaktır da. Demokratik dönüşümün ve büyük barışın güvencesi biziz, biz buradayız, hep birlikte başaracağız. Hiçbirimizin şüphesi olmasın. Hepinizi bu inançla, bu umutla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Eş Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Grup toplantımız sona ermiştir. İyi bir hafta diliyorum. Hepinize iyi günler.